Çok basit bir örnek olacak ama mesela bir işte tişört alıyorsun veya bir gömlek alıyorsun. Üzerinde bir e, İngilizce veya Almanca veya Fransızca fark etmez. Hangi ülkede basıldıysa. Üzerinde bir yazı var. Onu giyiyorsun üstüne. Ki şu anda bende de var. <laughs> Yani tam, şu anda tam cuk oturdu. <laughs>
Konumuz İngilizce öğretmeni ya.
Ya ben o yüzden hazırlıklı, hazırlıklı geldim.
O yüzden.
Şu, evet, ben önce okudum, sonra aldım.
Sende pek sıkıntı yok gibi hocam. Yazılarda rahat ol.
E, kulakları çınlasın. Celal Hoca okudu. O zaman fark ettim ben burada yazı olduğunu. <laughs> e, şu, yani bilmediğin zaman giy, üstüne giydiğin şeyde ne yazdığını bilmiyorsan belki de sana, şahsına veya sahip olduğun manevi değerlere bir hakaret de olabilir. Veya üzerinde taşımaman gereken bir cümleyi, kelimeyi sen farkında olmadan taşıyorsun. Ha, toplumun çoğunluğu onu anlamadığı için belki sıkıntı yaşamıyorsun ama anlayan birine denk geldiğinde <laughs>
Oldu. Öğrencileri de bu konuda özellikle nasıl desem uyarmışımdır. İşte popüler kültür diyoruz ya, popüler kültürün kıyafetlerimize kadar işte yansımaları var. Yani popüler kültür artık İngilizceyi de içinde barındırıyor.